Herkese merhaba arkadaşlar, ben Okan. Bugün sizlerle birlikte kanalımızın ilk videosu olan kutu açılımını çekiyoruz arkadaşlar. Bu videomuzda İPAD 8. nesil tableti çekeceğiz arkadaşlar, kutu açılımını. Bu tabletle ilerleyen zamanlarda çok güzel PUBG Mobile videolarımız gelecek. Kuzenimle birlikte videolar çekeceğiz. Onu da yorumlardan bulabilirsiniz ismini zaten. Yorum yapmıştım muhtemelen. Şimdi direkt başlayalım kutu açılımına. Kutumuzu ilk açtığımız zaman önümüze direkt tabletimiz çıkıyor. Tabletimiz uzay grisi renginde. Şöyle bir tablet göstereyim. Direkt koyalım köşeye. Kutunun içinden tabletten sonra ilk önümüze çıkan şey şöyle bir karton gibi bir şey çıkıyor. İçinden klanın kılavuzuyla sticker falan çıkıyor. Sticker şu an içinde değil, çıkarmışım ben bunun içinden. Onun dışında son olarak da bir şarj kablosu ve şarj adaptörü çıkıyor arkadaşlar. Bu şarj kablosu Lightning ve Type-C girişli. Şöyle bir şarj adaptörümüz var arkadaşlar. 20 watt gücünde. Gayet hızlı hızlı şarj özelliği de var bu arada. Gayet iyi şarj ediyor tableti. Onun dışında bir şey yok zaten. Direkt şunları köşeye koyup tabletimizi alıp başlayalım hemen oyun testine. PUBG Mobile testini yapacağız hemen şöyle. Açıyorum tableti. Şöyle bir hemen şeyi alacağım. Gündüz moduna alıyorum. Gece gündüz modu da var. Ne yapalım? Direkt PUBG Mobile'a girelim şöyle. Açılsın oyunumuz. Şöyle tableti de ayarlayayım orada. Tamamdır. Bu tablet arkadaşlar şey var. İki tane depolama seçeneği var. 128 GB ile 32 GB. Ben 32 GB'lık olandan aldım. Eğer bilmiyorum çok büyük işleriniz falan yoksa 32 GB size çok rahat yetebilir. Ben sadece PUBG Mobile oynuyorum. YouTube falan indirmişim. Bir iki tane müzik programı falan var. Bununla birlikte arkadaşlar çok güzel yani oyun videosu çekip aynı zamanda editleyebileceğiniz programlar var. Çok rahat 1080p çözünürlüklü videolar çekebiliyorsunuz. Kaliteli kaliteli videolar çıkabiliyor. Şöyle hesabımıza girdiğimiz zaman arkadaşlar ben profilim şu şekilde. Bu sezon Fatih olduk. Şöyle ismim şu şekilde bu arada, ID görüyorsanız ekleyebilirsiniz. Şöyle göstereyim size. Kuzenim de şurada. Bir saniye şunu bir kapatayım. Kuzenim de bu. Hesabı bu. Onunla birlikte videolar çekeceğiz. Direkt şöyle size ayarlardan grafikleri göstereyim ben. Şöyle arkadaşlar cihazımız 60 FPS alabiliyor en fazla. Bu tablete daha önce 90 FPS özelliği vardı ama maalesef kaldırıldı. Yani zaten tabletin ekranı 60 Hz bir ekran. Onun için 90 FPS yani kaldıramadığı için kaldırırlar o özelliği. Akıcı ve dengeli de 60 FPS alıyor. HDR'a çektiğiniz, pardon, HD'ye çektiğiniz zaman 45 FPS'e düşüyor. HDR ve Ultra HD'de 45 FPS alabiliyorsunuz.
En mantıklısı zaten en iyi, yani en iyi performansı almak istiyorsanız akıcı ve aşırıda kullanabilirsiniz grafikleri. Onun dışında bir ayar, 4 parmak oynuyorum bu arada, jiroskop oynuyorum şöyle. Daha full jiroskop. İlerleyen zamanlarda size hassasiyetlerimi falan gösteririm. Şimdi ne yapalım? Direkt arkadaşlar şöyle bir bootcamp testi yapalım sizlerle birlikte. Kasma var mı, donma var mı diye bir deneyelim sizlerle birlikte. Şöyle bir açılsın. Bekleyelim açılsın. Eşleşme bulabilirse tabii. Aynen. Bekleyelim şöyle. Bu arada arkadaşlar bataryasını soracak olursanız bataryası gayet iyi bir bataryaya sahip. PUBG Mobile oynarsanız aralıksız bir 6-7 saat sizi çok rahat atabilir. Onun dışında normal günlük bir kullanımda 9-10 saat çok rahat size atabiliyor. Öyle. Kamerasını soracak olursak, söyleyecek olursak. Kamerası, arka kamerası 8 megapiksel, gayet net güzel videolar ve fotoğraflar çekebiliyorsunuz. Aynen. Ön kamerası ise 1.4 megapiksel. Bu ön kamerası bir tık kötü bir kamera ama yani günlük hayatta kullanabileceğiniz, yani rahat bir şekilde kullanabilirsiniz ama çok iyi bir kamera değil yani ön kamera. Zaten bu cihazı herhalde kamera için almazsınız çoğunuz. Yani kamera için alacağınızı düşünmüyorum. Kamera yani benim için bu cihazda pek önemli bir seçenek değil. Açılsın. Bu arada kulaklıksız falan oynuyorum şu an. Yani cihazla rahat tutamadığım için çok rahat oynayamayacağız. Yani çok güzel oynayamayacağız, haberiniz olsun. İleriki videolarda daha rahat, yani daha güzel oynayacağız. Bu normal oyun şeklimiz bu değil. Onu söyleyeyim şimdiden. Demeyin yani de kötü oynuyoruz falan. <laughs> Hemen şöyle gelelim. Sizlerle birlikte kasma donma falan. Şu tümünü bir kapatalım Arabiklerden. Aynen. Sesi de bir tık açayım, siz de duyun. Bir açılsın. Amacımız direkt şöyle bir atlayalım bakalım. Testini yapıp çıkarız direkt. Sonra ambar testi de yapabiliriz bundan sonra. Tutayım, size rahatça görebiliyorsunuz duvarı, aynen gözüküyor. Aa, geç kaldık. Neyse sıkıntı yok. Bir tık geç atladık ama. Tabii şöyle biraz daha çekeyim. Gelenler tabii ki de olacak bootcamp. Hatta şu an gördüğünüz gibi oyun gayet akıcı. Hiçbir sıkıntı yok şu anlık. Ki olmayacak da zaten. Şöyle bootcamp'e doğru inişimizi gerçekleştiriyoruz. Ana binaya direkt ineceğim. Böyle bir tık geç atladık ama gelen var mı lan? Ha, var. Şu an görüyorsunuz herhangi bir kasma donma falan fazla bir şey yok. Hatta hiç yok. Direkt atlayalım şuradan. Öldük tabii ki de. Lan nasıl ölmedi bu? Aldım. Abi herkese bir sürü vuruyoruz. Ölmüyorlar. Mermi bitti. Arkadaş biraz bottu. Ses kasamıyorum, inşallah pusmudur burada.
Kör olduk. Şu an arkadaşlar normalde ben masada oynamıyorum da onun için bir tık kötü tutuyorum tableti, ondan kötü oynuyor olabiliriz. Önce gameplay videoları falan da getiririz. Şöyle hemen bir ölelim. Ambara da geçelim. Ambarda da gösterelim size. Şu an görüyorsunuz zaten çatışma falan var. Bayağı kişi de var burada. Herhangi bir kasma donma yok. Bir gidip bir ölelim ya yukarıda. Öldürdük adamı anasını satayım. Neyse ölene kadar oynayalım o zaman ya. Acele yok, adam geldi galiba. Ama buradaymış. Şöyle söylediğim gibi 4 parmak jiroskop oynuyorum. Şu an tableti tam ortalamaya çalışıyorum. Aynen tam ortada, onun için tam çevirmem de gerekiyor. Ekran tam görünsün. 6x şuraya takalım. Bunları takalım şuraya. Nasıl? Biri bana mı sıkıyor lan? Buradaydı galiba. Aha öldük uzaktan. Bir kar vurdu, bu da direkt bir mermi attık, vurdu bizi direkt. Neyse devam edelim. Şöyle bir ambara girip ambarda da size göstereyim cihazı. Ambara girelim şöyle bir arena, takımlı ölüm maçı. Aynen. Allah yanlış yere girdim. Heh, şöyle bir girelim. Arkadaşlar eğer şöyle bir 3000-4000 bandında bir tablet arıyorsanız, yani o civarlarda bir imkanınız varsa 3000-4000 arasında bu cihazı size gayet öneririm. Önerebileceğim bir cihaz daha iPad mini 5 bu arada. O da çok güzel bir cihaz. Bunun aralarında bir 600-700 liralık bir fark var. Yani şey olarak mesela işlemcileri falan aynı. Aha lan bootcamp'e girmişim, dur. Pardon, kusura bakmayın, şöyle bir çıkalım. Aslında ayarlamadım herhalde. Oda yerine girdim diye ayarlamadı herhalde. İşte aralarında bir 600-700 liralık bir fark var. İşlemcileri falan aynı. Kamerası aynı. Bir de ekranda bir ufak tefek birkaç şey var. Değişiklik var. Bir de ne var? Ne vardı? Aynen, bir de bunun depolaması 32 GB. Onun 64 öyle bir şey var. Eğer 64 yani 32 size yetmiyorsa onu alabilirsiniz. Eğer bir 600-700 lira daha vererek. Bu arada eğer jiroskop oynuyorsanız Mini 5 de çok iyi. Bunda da çok rahat oynarsınız arkadaşlar. Yani onda daha rahat oynayabilirsiniz ama yani eğer diyorsanız hani bu iPad 8'i alırsak işte oynayamayacağım diyorsanız oynarsınız. Çok rahat, jiroskopu çok rahat oynanılıyor.
Mermi bitti. Adam geldi. Heh. Jiroskopu gayet iyi yani. Hiçbir sıkıntı yok. Oynayalım. Görüyorsunuz akıcılığı zaten. Herhangi bir kasma donma yok. Şuradan adam çıkabilir. Groza'yı da alalım. Ana adam mıydı? Oo. Abo 3 kişi birden çıktı. Devam edelim şöyle. Lan! Oğlum bizim adam da bizi patlatmaz ya. Adam gitti bizi patlattı ya. Lan! Kör olduk ya. Rahat oturamadığım için tam çeviremedim tabii ki de jiroskopu. Lan kalk şuradan abi, kalkın ya. Bizim ekipten bot ekibi gelmiş ya. Tabletin ekranı. Bak oğlum bu 4 numara mal mı ya? 2'dir beni patlatıyor ya. Vallahi şansa bak, videoda manyağın birine denk geldik. Rakip ölmüyor, gidiyoruz. Bizim ekip arkadaşını ölüyoruz ya. İşte bu videodan sonra size gameplay ambar falan atarım zaten, oradan nasıl oynadığımızı da görürsünüz. Şu an pek rahat oynayamıyorum çünkü. Ekranda inşallah aynen çıkıyor, tamam. Lan oğlum 4 numara mal mısın sen ya? Oğlum mal harbi bu adam. Bak bak bomba atıyor, bak geri zekalıya bak. Adam ismimizin YouTube olduğunu gördü herhalde, ondan bomba atıyor durmadan ya. Arkamda adam var. Bunu aldık. Manyağa denk geldik ya. İki kişi birden geldi ya Groza'yla. Şu hemen şu ambarı bitirelim, sonra video kapanışımızı da yaparız arkadaşlar. Adamlar kalabalık geliyor bayağı. Ah be, 3 ve 1. Devam edelim. Bomba çekmiş. Lan. Oo çaldı. Adam öldü diye bıraktım, çaldırdım. Öldük. Ah be, canım azdı. Devam edelim. Oğlum 4 numara mal mısın abi ya? Harbi salak.
Manyaklar da hepsi bizi buluyor be. Oh be, pusmuş oraya. 4 numara salağı yüzünden kill alamadık ya. Adamlar quit mi çekti, ne oldu? Arkada. Çok vurdum. Güzel. Ben bitirelim şu maçı. Şu 4 numaraya son kez ben de bir patlatayım ya. Dur. Adam sabahtan bizi patlatıyor. Biz de bir kere bunu patlatalım. Beyler kusura bakmayın. Aha. Hah, patladın mı lan? Yok. Manyak ya, yemin ediyorum manyak. Çocuk olmasa 20 kilo geçerdik herhalde. Ha, bitti. Ne yapıyorsun lan? Evet arkadaşlar, hemen geçelim lobiye ve videomuzu bitirelim. Arkadaşlar bu kanalımızın ilk videosuydu. Kutu açılımıyla başladık. 2-3 gün sonra falan herhalde gameplay ya da ambardır ve sedir o tarz videolar gelir. Lobilere falan girip milletle vs falan da atacağız. Dediğim gibi kuzenimin kanalını da yorumlardan bulabilirsiniz. Onun kanalına da abone olun. Bu kanalımıza abone olup beğenirseniz videoyu çok seviniriz. Kendinize iyi bakın ve hoşça kalın. Bay bay.